Arkadaşlar bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ikinci örnek soruları birlikte çözeceğiz. Birinci soru arkadaşlar. Evet, Japonya'da şimdiye kadar ölçülmüş en büyük deprem on bir Mart iki bin on bir tarihinde Honshu Adası'nın kuzeyinde olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ve dokuz büyüklüğünde olduğundan bahsediliyor bu depremin arkadaşlarım. Ve büyük tsunamilere ve benzeri nedenleri etkilediğinde görebiliyoruz arkadaşlar. Buna göre yargılardan hangileri söylenebiliyor arkadaşlar? Jeolojik kökenli ekstrem olay yaşamıştır. Evet doğru arkadaşlarım, jeolojik kökenlidir. Çünkü deprem. Ekstrem bir doğal olay başka afet neden olmuş. Evet, tsunami neden olmuştur. Doğrudur. Evet. Tsunami etkisi yıkıda, kıyıdan on kilometre içeriye kadar gitmiştir. Evet doğrudur. Parçada bunu görebiliyoruz arkadaşlarım. O zaman doğru cevap, birinci sorunun doğru cevabı E şıkkı arkadaşlarım. Biz yargılardan üçüne de ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Birinci sorunun doğru cevabı E arkadaşlar. Evet, ikinci soruda arkadaşlar dağların, dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde denizden gelen nemli hava kütleleri dağ boyunca yükselerek soğur ve yağışlara neden olur. Ne anlatıyor arkadaşlar bize burada? Evet, yamaç yağışlarını anlatıyor arkadaşlar. Evet, Hindistan'daki bir olay anlatılıyor arkadaşlar. Hindistan, evet, Himalaya'nın güneyinde bulunuyor. Hint Okyanusu'ndan gelen nemli hava yaz musonlarının oluşmasına neden oluyor ve her yılda bu yaz musonları sel ve taşkınlara neden oluyor. Hindistan'da sel ve taşkınların görülmesinde verilenlerden hangilerinin etkisinden söz edilebilir diyor arkadaşlarım. Evet, kuzeyine kıyıya paralel uzanan sıra dağları. Evet, kesinlikle arkadaşlarım, sıra dağların varlığı nemli havaların çarpmasını oluyor kendileri. Yazın etkili olan muson rüzgarı, evet arkadaşlarım, yaz musonları denizden gelmekte ve denizin etkisini denizden geldiği için de bol yağış getirmekte ve o bölgede arkadaşlarım sel ve taşkınlara neden olmakta arkadaşlarım. Akarsu oluşturan delta yapılan tarımsal. Evet arkadaşlarım, delta ile ilgili herhangi bir bilgi verilmiyor bize. O zaman ikinci sorunun doğru cevabı, ikinci sorunun doğru cevabı C şıkkındaki, ikinci sorunun doğru cevabı C şıkkındaki bir ve üç arkadaşlarım. C şıkkındaki bir ve üç arkadaşlar. Üçüncü soru. Küresel iklim değişimi gözlenen ve görülen, etkilenen biri de aşırı yağışlar sonucu oluşan sel ve taşkınlardır. Kesinlikle arkadaşlarım, biliyorsunuz küresel iklim değişimindeki en büyük etkenlerden bir tanesi arkadaşlarım aşırı yağışlar sonucunda oluşan sel ve taşkınlardır. Dünyamızda da ülkemizde de zaman zaman görüyoruz. Bu durumun sonucu aşırı hangisi yaşaması beklenmez diyor arkadaşlarım. Evet, can ve mal kaybı yaşanır arkadaşlarım. Ulaşımda aksama yaşanır arkadaşlar. Toprak erozyonu yaşanır. Zaman zaman görüyorsunuz.
Orman yangınları. Arkadaşlar yangını söndürür biliyorsun yağış. O zaman orman yangınları yaşama ihtimali düşük. Tarımsal verimde düşüş kesinlikle yaşanır. Çünkü toprak kaybediyorsunuz arkadaşlar. O zaman o zaman arkadaşlarım o zaman doğru, doğru cevap arkadaşlarım. Doğru cevap. Evet. Üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı arkadaşlar. Evet, üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı. Evet gençler, dördüncü soruda yukarıdaki harita taranak gösteren Sahel bölgesi. Arkadaşlar Sahel bölgesi çöllerin bulunduğu alanlar için kullanılır arkadaşlar. Neresi? İşte şu arkadaşlar. Dünyanın en sıcak noktalarından alanları, evet, Mali, Nijer, Çad, Sudan gibi bu ülkelerin bulunduğu şu kuşağı gençler, Senegal'de bulunuyor gençler, Sahel bölgesi. bin dokuz yüz yetmişli yılların başına günümüze kadar belirli aralıklarla şiddetli kuraklıklar yaşamıştır. Evet arkadaşlarım, çöl bölgesi burası. Çöl bölgelerinde kuraklık yaşanır arkadaşlarım. Bu duruma bağlı olarak bölgede aşağıdaki hangisinin görülmesi beklenemez diyor arkadaşlarım. Evet, tatlı su miktarı azalır. Kesinlikle arkadaşlarım. Kuraklıktan kaynaklanır. Tarımsal verim düşer. Kesinlikle Sahel bölgesinde tarımsal verim düşmüştür. Salgın hastalıklar, evet, kuraklığa bağlı olarak salgın hastalıklar. Yeraltı su seviyesinin artması. Arkadaşlarım yeraltı su seviyesinin artması, yeraltı su seviyesinin artması Sahel bölgesinde görülmez ki kuraklık var. Yeraltı su seviyesi azalır biliyorsunuz arkadaşlarım. Yeraltı su seviyesi azalır arkadaşlarım. Biyolojik çeşitliliğin azalması kesinlikle kuraklığa bağlı olarak biyolojik çeşitliliği azalır. O zaman o zaman dördüncü sorunun doğru cevabı doğru cevabı D şıkkı arkadaşlar. Evet, beşinci soruda arkadaşlar doğal olan herhangi bir yerde bazen normal suyun dışına çıkarak o güne kadar görmeyen veya çok seyrek görünen olay şeklinde gerçekleşmesi ekstrem olaylar. Evet arkadaşlar, ekstrem adı üstünde olmamış, bugüne kadar görülmemiş demek arkadaşlar. Bu açıklamaya göre olay hangileri ekstrem kabul edilir diyor. Hangileri ekstrem kabul edilir? İstanbul dört büyüklüğünde bir deprem var. Arkadaşlar İstanbul deprem bölgesidir. Doğru mudur arkadaşlar? Evet, İstanbul deprem bölgesidir. O zaman İstanbul'da depremin dört büyüklüğündeki bir deprem normal bir depremdir. O zaman bunun biz ekstrem dememize gerek yok. Mersin'de Ocak ayı içinde bir hafta boyunca kar yağış. Mersin Akdeniz iklimindedir. Ve Akdeniz ikliminde, Akdeniz ikliminde kar yağışı görülmez arkadaşlar. Ha, o zaman kar yağışı görülmüyorsa o bölgede ekstrem demektir. O zaman iki numarayı hemen bir koruma altına almamız lazım arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum arkadaşlarım. iki numara. Evet.
Marmara Denizi'nde esen rüzgar akşam saatinde şiddeti artması. Evet, Marmara Denizi'nde rüzgar eser arkadaşlarım. Şiddeti de zaman zaman fazla olabilir. Bu da bir ekstrem olay değildir. O zaman doğru cevap, beşinci sorunun doğru cevabı yalnız iki olan B şıkkı arkadaşlar. Evet, yukarıdaki görselden anlaşılacağı üzere yeryüzünde ortalama sıcaklık her geçen gün hızla artmaktadır. Evet, sıcaklık artıyor. Arkadaşlar dondurmanın erimesi gibi düşünelim bu olayı. Ve dünyanın eridiği. Bu olay küresel çevrenin yaşamasından olmaktadır. Buna göre işte hangisi görselde anlatan küresel çevre sorunu ortaya çıkardığı, görseldeki küresel çevre sorunu ortaya çıkardığı bir olamaz diyor arkadaşlarım. Hangisi olamaz diyor. Evet arkadaşlarım, yeryüzünde jeolojik kökenli doğal yaşanma sıklığında artış olması. Arkadaşlar jeolojik kökenli olaylar yerin altında gel, meydana gelir. O zaman bunu göremeyiz arkadaşlar. Evet. Yeryüzündeki jeolojik kökenli doğal olayların yaşanma sıklığında artış. Evet. Jeolojik kökenli arkadaşlarım mesela tsunamiler, mesela depremler. Evet. Tsunamiler, depremler. Peki bunun ısınmayla bilgisi var mı arkadaşlarım? Jeolojik kökenli doğal olayların yaşanmasının sıklığında artışın yaşanmasında bir etken diyor arkadaşlarım. Bu var mı arkadaşlarım? Herhangi bir etken. Bu arkadaşlarım herhangi bir etken yok. Kıyı bölge karası ekosistemin yerine su ekosistemi. Evet. Bakın buzullar eriyecek arkadaşlarım. Peki buzulların erimesi ne demek? O bölgedeki su ekosisteminin artması demek arkadaşlar. Buna ulaşabiliyor. İklim şartlarının değişmesi su sorunlarını artacak. Evet. Kesinlikle. Sıcaklık artışına bağlı salgın hastalıklar ortaya çıkacak. Kesinlikle. Hidrolojik kökenli ekstrem olaylar yaşanacak. Kesinlikle. Hidrografik dediğimiz hidrolojik kökenli olaylar doğru. Ama A şıkkı altıncı sorunun doğru cevabı A şıkkı arkadaşlarım. A şıkkı görülmüyor arkadaşlarım. A şıkkı görülmüyor arkadaşlarım. Doğru cevap A. Kyoto protokolünden ve Paris İklim Anlaşması'ndan bahsedilmiş arkadaşlarım. Çevre sorununa ilgili. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çevre Sözleşmesi çerçevesinde sera gazı salınımı azaltılması kararlaştırılıyor arkadaşlarım. Ve küresel iklim değişiminin olumsuz etkilerini görmektedir. Evet. Buna göre halin hangi bu çerçeveye uygun çalışmalardır diyor arkadaşlarım. Fabrika bacana filtre takılması kesinlikle arkadaşlarım. Fabrikaya, bacasına filtre takmak kesinlikle bizim bu Kyoto Protokolü ve Paris İklim Anlaşması'nın çerçevesinde. Meraların yerleşim alanı dönüştürmesi arkadaşlar. Meraların yerleşim alanı dönüştürmesi olumsuz bir olaydır, kötü bir olaydır ve bu protokolü ve anlaşmayla bir ilgisi yoktur arkadaşlarım. Fosil yakıtlar yerine alternatif enerji kaynakları, yani çevreyi kirletmeyeceğiz arkadaşlar. Bu da yine Kyoto protokolünde sera gazının salınımıyla ilgilidir. O zaman yedinci sorunun doğru cevabı arkadaşlarım, yedinci sorunun doğru cevabı bir ve üçün olduğu D şıkkı arkadaşlar.
bir ve üçün olduğu B şıkkı. Arkadaşlar sekizinci soruya bakıyorum kadar. Bugüne kadar yapılan ölçümlere göre yeryüzünde görülen en yüksek sıcaklık, en yüksek sıcaklık on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Libya'nın Elaziz kentinde yaşanmış ve elli yedi santigrat derece olarak ölçülmüş arkadaşlar. Bu durum dünya genelinde yaygınlaşırsa hangilerinin yaşanması beklenir diyor arkadaşlar. Hangilerinin yaşanması beklenir? Akarsu, göl ve baraj su seviyesinin artması kesinlikle arkadaşlar. Eğer sıcaklık artarsa su seviyesi artacaktır. Temel gıda maddenin fiyatı artar. Evet arkadaşlar, kuraklık sıcaklığa bağlı olarak temel gıda fiyatı artar arkadaşlar. Sağlık harcama, evet, özellikle tansiyon ve benzeri kalp gibi hastalıklar olanlar. O zaman sekizinci sorunun doğru cevabı üç şıkkımızda doğrudur. Yaşanması beklenir diyor. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlarım. bir, iki ve üç yaşanması beklenir. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soru arkadaşlarım. Bilim insanlarına göre altmış beş bin önce dünya çapında bir meteor meydana geliyor. Evet, bu meteorun düştüğü yer Meksika Körfezi'ndeki Yucatan Yarımadası çevresi olduğu tahmin ediliyor. Büyük depremler meydana geliyor. Kül ve toz bulutları meydana geliyor arkadaşlar. Evet, iklim değişiyor. Buna göre diyor, metinde anlatılan ekstrem doğa olayları sırasıyla arkadaşlar. Sırasıyla hangisidir diyor arkadaşım. Arkadaşlar bir, meteorun düşmesi, meteorun düşmesi sevgili arkadaşlarım astronomik bir olay. Evet. Bu çarpmadan sonra büyük depremler meydana gelmiş. Deprem jeolojik kökenlidir arkadaşlar. Deprem jeolojik kökenlidir arkadaşlar. Kül ve toz bulutları sebebi güneş ışınları yerine ulaşmış ve iklim değişmiş arkadaşlar. İklim değişmesi arkadaşlarım, iklim değişmesi meteorolojik bir olaydır arkadaşlar. O zaman doğru cevap, doğru cevap, dokuzuncu sorunun doğru cevabı A şıkkı arkadaşlar. İnsanın doğayı yanlış ve bilinçsiz kullanımı, insanın doğayı yanlış ve bilinçsiz kullanımı, küresel iklim sistemindeki değişmelerden bahsediyor. Önceki yüzyıla oranla daha hızlı olacağı tahmin ediliyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu duruma bağlı olaylardan hangilerinin gelecekte yaşanma olasılığı yüksektir diyor arkadaşlarım. Evet, tatlı su kaynaklarının azalması. Kesinlikle arkadaşlar tatlı su kaynaklarında bir azalma var. Biyoçeşitlilik artmaz. Tam tersine arkadaşlarım, tam tersine biyoçeşitlikte bir azalma meydana gelir arkadaşlarım. Çünkü tatlı su kaynaklarımız azalıyor. Tatlı su kaynaklarımız azalması demek biyoçeşitliliğin azalması demek arkadaşlarım. Biyoçeşitliliğin azalması demek arkadaşlar.
Okyanus deniz seviyesinin yükselme, evet arkadaşlar, buzulların erimesi ve benzerinde o zaman deniz seviyesi yükselme. O zaman doğru cevap arkadaşlarım, onuncu sorunun doğru cevabı bir ve üçün olduğu, bir ve üçün olduğu E şıkkı arkadaşlarım. onuncu sorunun doğru cevabı bir ve üçün olduğu E şıkkı arkadaşlarım. Hemen E şıkkında işaretlememizi yapalım. Evet, onuncu sorunun doğru cevabı E şıkkı. Hemen işaretlememizi yapalım arkadaşlarım. Evet, doğru cevap E şıkkı. Sevgili arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ikinci örnek soru çözümünde burada da son sorumuz var arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.